Evet, doğa sever dostlar, herkese merhaba. Bugün karlı bir faaliyetin içindeyiz. Çam ormanlarının içerisinde. Yoğun kar yağışının içerisindeyiz. Sizlere e, faydalı bir ekipmanlardan bir tanesini tanıtmak istiyorum. Şeffaf polarize bir gözlük. Karda mutlaka olmazsa olmazdır. Hem karın yansımalarından veya böyle yo- yoğun kar yağışlarında e, görüşünüzü arttırır. Çünkü sürekli e, göz kapaklarınıza, kirpiklerinize kar yağışı meydana geldiği için görüşünüzü bozar. E, gözlüğünüz mutlaka olsun. Bir de e, bu tarz faaliyetlerde çıktığınız zaman biz çok uzak bir noktaya e, yani medeniyetten çok uzaklaşmadık. Lakin araç koyduğunuz noktadan yapacağınız faaliyet, yürüme mesafesinde yürüdünüz, faaliyetinizi yaparken çok yoğun kar yağışı başladı veya karlı faaliyette devam ederken tekrar kar yağmaya devam etti. Bulunduğunuz insan içgüdüsü olarak geldiğiniz izlerden geri dönerek başladığınız noktaya gelebilirsiniz. Lakin bu faaliyetinizi uzun tutarsanız açtığınız izler karda kaybolacak. İzlerin bunu yoğun bir kar yağışı altında kapanacağını unutmayın ve aklınızda bundan aklınızdan e, bu konuyu çıkarmayın. Doğada her şey e, böyle masum, e, fotoğraf jeneriksel olarak güzel görünür ama doğada eğer e, bir bilinmezin içerisine girdiğiniz zaman e, sağlıklı düşünemezsiniz. Sağlıklı düşünemezsiniz de başınıza kötü şeyler gelir ve doğaya çıktığınız zaman mutlaka bulunduğunuz konumu bir veya ikinci kişilere bildirin. Kendinize iyi bakın. Emniyette ve doğada sağlıklı faaliyetler geçirmeniz dileğiyle. Görüşürüz.